Bugün sizlere cadılar hakkında derinlemesine bir video hazırladık. Cadılar, tarih boyunca insanlığın ilgisini çeken, korkulan ve bazen de saygı duyulan figürler olmuştur. Bu videoda cadıların tarihsel kökenlerinden mitolojik anlatımlara, ortaçağ cadı avlarından günümüz popüler kültüründeki temsillerine kadar birçok konuyu ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Cadı kavramı, insanlık tarihinin en eski dönemlerine kadar uzanır. Antik çağlarda doğaüstü güçlere sahip olduğuna inanılan kişiler, toplumların inanç sistemlerinde önemli bir yer tutuyordu. Özellikle pagan inançlarında doğayla iç içe yaşayan ve bitkilerin, hayvanların dilinden anlayan kadınlar cadı olarak adlandırılıyordu. Örneğin, Antik Yunan'da farmakeia terimi hem ilaç yapımını hem de büyücülüğü ifade ediyordu. Bu kişiler şifacılık ve büyücülük arasında ince bir çizgide yürüyordu. Benzer şekilde Kelt mitolojisinde druidler ve cadılar doğaüstü güçlere sahip olarak kabul ediliyordu. Orta Çağ, cadılar için karanlık bir dönemdi. Özellikle on beşinci ve on yedinci yüzyıllar arasında Avrupa'da cadı avları yoğunlaştı. Kilise, cadalığı şeytanla işbirliği yapmak olarak nitelendiriyor ve cadı olduğu iddia edilen kişileri ağır cezalara çarptırıyordu. bin dört yüz seksen yedi yılında yayımlanan Malleus Maleficarum, Cadı Çekici adlı kitap, cadı avlarının temel kaynağı haline geldi. Bu kitap, cadıların nasıl tespit edileceği, sorgulanacağı ve cezalandırılacağı konusunda detaylı bilgiler içeriyordu. Binlerce insan, özellikle de kadınlar, cadı oldukları iddiasıyla yakılarak ya da asılarak idam edildi. Cadılar sadece Avrupa'da değil, dünyanın birçok kültüründe mitolojik ve folklorik anlatımlarda yer alır. Örneğin, İskandinav mitolojisinde Volva adı verilen kadınlar, geleceği görebilen ve büyü yapabilen kişiler olarak kabul edilirdi. Japon kültüründe ise yokai adı verilen doğaüstü varlıklar arasında cadı benzeri figürler bulunur. Afrika ve Amerika yerlilerinin inanç sistemlerinde de benzer şekilde doğaüstü güçlere sahip kadınlar önemli bir yer tutar.
Günümüzde cadılar, popüler kültürün vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Kitaplar, filmler, diziler ve video oyunları cadıları farklı şekillerde temsil ediyor. Örneğin Harry Potter serisinde cadılar ve büyücüler, büyü okullarında eğitim alan ve sihirli dünyada yaşayan karakterler olarak karşımıza çıkıyor. Ancak cadıların modern temsilleri sadece eğlence amaçlı değil. Wicca gibi neopagan inançlar, cadalığı bir yaşam tarzı ve doğayla uyum içinde olma yolu olarak benimsiyor. Bu inançlar, cadalığı kötülükten ziyade doğanın güçlerini anlama ve onlarla uyum içinde yaşama olarak görüyor. Cadılar, son yıllarda feminist hareketin de sembollerinden biri haline geldi. Tarihte cadı olarak suçlanan ve cezalandırılan kadınlar, günümüzde güçlü ve bağımsız kadınların temsili olarak görülüyor. Cadılık, kadınların toplumsal normlara karşı çıkışının ve kendi güçlerini keşfetmelerinin bir simgesi haline geldi. Özellikle Cadılar Bayramı gibi etkinlikler, kadınların bir araya gelerek güçlerini kutladıkları ve tarihsel baskılara karşı durdukları bir platform haline geldi. Cadılar tarih boyunca insanlığın korkularını, inançlarını ve hayal gücünü yansıtan figürler olmuştur. Antik çağlardan günümüze kadar cadılar hakkında sayısız hikaye, efsane ve inanç ortaya çıktı. Bugün ise cadılar hem popüler kültürün bir parçası hem de toplumsal değişimlerin sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Umarız bu video cadılar hakkındaki merakınızı bir nebze olsun gidermiştir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.